Kurban Bayramı dolayısıyla Fethiye'de yaşanan yoğunluk, turistik bölgelere ulaşımı zorlaştırdı. İlçe merkezinden normal zamanlarda yaklaşık on beş dakikada ulaşılabilen Ölüdeniz sahiline yoğunluk nedeniyle ulaşım zaman zaman bir saate kadar çıktı. Mahalledeki Kumburnu ile Belcekız plajında vatandaşlar denize girmeyi ve kumsalda güneşlenmeyi tercih etti. Macera tutkunları ise Babadağ'daki pistlerden yamaç paraşütüyle havalanarak Ölüdeniz'in eşsiz manzarasını izleme fırsatı buldu. Yaşanan yoğunluğun bayramın son günü yarın akşam saatlerine kadar devam etmesi bekleniyor.
Yani şöyle biraz dolanacak bir yerde yer bulmadım.